Selam gönül dostları. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Rezzan. Bugünkü videomun konusu e, annelik ve ruhsal yolculuk üzerine olacak. E, annelik neden e, insanın gelişiminde önemli bir aşama? Öncelikle bundan bahsedeyim. E, şimdi e, işte hayatınıza bir çocuk alıyorsunuz. Yani bu biyolojik annelik de olabilir, dışarıdan da olabilir. Hepsi tamamen anneliğin kendisi bence. Hatta e, dışarıdan bir şekilde evlatlık edindiğin eminim e, çok daha e, ecirleri üstündür Allah katında, böyle inanıyorum. E, ama insanın e, tekamülünde çocuk sahibi olmak bence çok önemli bir level. Çünkü e, o aşamadan itibaren aslında artık ömür boyu sorumluluğunu üzerine aldığın bir canlı ile yaşamaya başlıyorsun. Ve biliyorsun ki e, bu canlı e, senin davranışlarınla hayata başlıyor ve e, iç sesi senin davranışlarınla inşa oluyor. Bunu bilmek e, biraz işleri zorlaştırıyor. Çünkü e, hiçbirimiz e, yani şimdi şöyle bir durum var. E, bir on beş yirmi senedir çocuk gelişimiyle ilgili, psikolojiyle ilgili, e, insanın zihin dünyası ile ilgili, nasıl yapılandığı ile ilgili çok fazla çalışmalar var. Ve şimdiki anneler e, bir noktada bunları okuduğu için e, kendindeki eksiklikleri görüp düzeltme şansı buluyorlar. Bu benim için mesela büyük bir avantajdı. Kızım doğduğu zaman e, bunları okuyarak kendimi şekillendirdim. Ama bu öyle bir süreç ki sadece işte çocuğunu geliştirmiyor. Çocuğuna iyi bir annelik yapman için iyi bir fırsat elbette. Ama aynı zamanda kendi yaşantınla yüzleştiğin e, ağır bir zamanı da simgeliyor anne olmak. Özellikle bence yaşamın ilk üç senesinde e, çocuk sahibi olmak ve onu geliştirmeye çalışmak, onu büyütmek, gerek fiziksel ihtiyaçlarını karşılayarak, gerek e, psikolojik ve ruhsal doyumunu vermeye çalışarak çocuk büyütmek, e, insanın kendisini yeniden tanıması. E, çünkü içimizde bir çocuk var. Hep bahsediyorum ya, içsel çocuğumuz. Bu da zaten bizim özümüz. E, dünyaya geldiğimizde aslında bizim istediğimiz e, o içsel çocuğa göre hareket etmek. Bu ne kadar desteklenirse, e, başkaları tarafından, ebeveynler tarafından onay alırsa e, o kadar güçlü, e, o kadar e, zihnin, zihninin ve kalbinin e, bağlantısını iyi kurabilen, bunun dengesini iyi sağlayabilen çocuklar oluşmuş oluyor.
Bu yüzden e, bir çocuk sahibi olmak kişinin kendi içsel çocuğuyla ve geçmiş çocukluğuyla yüzleşmesini de yüzleşmesine de vesile olan bir süreç. Bu anlamda e, yer yer işte üzüntü duyduğun, yer yer hayal kırıklığı yaşadığın ve içinde öfkelerin birikebileceği bir zaman aralığına da tekabül ediyor. Burada e, yapılması gereken şey aslında kişinin bence kendi çocuğunu büyütürken e, içindeki çocuğu da büyütmeye çalışması. Yani biz bir çocuk sahibi olduğumuzda iki tane çocuk sahibi olmuş oluyoruz. Bir kendimizin anneliğini yapmaya başlıyoruz. Bir de kendi çocuğumuzun anneliğini yapmaya başlıyoruz. Çünkü öyle bir şey ki çocuk mesela çeşitli ihtiyaçlarda bulunuyor. Bunları gördüğünde sen hep mukayese ediyorsun geçmiş yaşantınla, çocukluğunla. E, benim çocuğum bunu istiyor, ben de ona karşılığında şunu veriyorum. Ama bana bu yapıldı mı? Ben böyle bir şey istesem benim ebeveynlerimin tepkisi ne olurdu? Hep böyle bir mukayese oluyor değil mi içimizde? Ve bu bizi aslında yüzleştirmiş oluyor bazı şeylerle. Biz ideal olanı yapmaya çalışıyoruz mesela. Ama bize işte belli konularda ideal olanın yapılmadığını görüyoruz. Ama şuna da inanıyorum ki e, o insanlar, annelerimiz, babalarımız e, o zaman e, yapabileceklerinin en iyisini yaptılar. E, çünkü yani onların zamanında bu kadar kaynak yoktu. Herkes çocuklarına aynı şekilde davranıyordu. E, çocuğun çok söz hakkı yoktu. Yani insanlar arasında bir şey söylediğinde fazlalık muamelesi yapılırdı. Yani çocuk görülürdü ama dinlenmezdi. İşte hareketlerine müdahale edilirdi. Karnı açsa doyurulurdu. Ama ruhsal olarak bir şeye üzülmüş, bir şeye kırılmış. Bunlar e, eskiden çok dikkat edilen şeyler değildi. Ama şimdi biliyoruz ki e, sıfır yedi yaş aralığında çocuğun e, en önemli işte merkezi, zihni oluşmaya başlıyor. Bütün o işte algıları, yargı kalıplarını bu yaş aralığında oluşturuyoruz. O yüzden annelerdeki hassasiyetleri görebiliyorum. Ama şu da var ki o kadar katmanlı bir şey ki çocuk bakımı. Evet, belki işte on tane şey var dikkat edilmesi gereken ki bu onu da az söylüyorum, on tane değil. Bundan e, bir kısmına dikkat edebilir. Çünkü annesinin babasının tıynetine uygundur mesela o davranış kalıpları. Mesela bazı babalar çocuklarıyla vakit geçirmekten, oyun oynamaktan çok hoşlanır. E, zaten oyuncu bir babadır ve vakit geçirmek zor gelmez. Ya da iletişim kurmayı çok seven bir annedir. Çocuğuyla iletişim kurar ve bu anlamda çocuğunu geliştirebilir. Ama bunun dışında üzerine katmamız gereken hani aslında çok içselleştiremediğimiz çeşitli özelliklerimizi, mesela sabır gibi. Çünkü e, sabır çok önemli bir bakış açısı, aşama. Sabırlı olmak çocuklara karşı. Çünkü o kadar ilginç ki mesela çocuk bir e, sabrımızı sınayacak bir davranışta bulunuyor. Bu sefer e, kendi çocukluğuna gidiyorsun. Sana sabredilmediği aklına geliyor mesela. Ve bu sefer bir hırçınlık oluyor. İçindeki çocuk bu sefer hırçınlaşıyor. Yani sen sanki kendi çocuğunla ilgilenirken içindeki diğer çocuk ben de istiyorum. Ben de sabır istiyorum. Benim de buna ihtiyacım var diye senden alacaklı gibi oluyor. Aslında bizi sinir eden, bizi sabırsızlığa iten şey dünyaya getirdiğimiz çocuk değil, içimizdeki çocuk bence. Çünkü çocuk doğduğu zaman tetikleniyoruz. Yani sanki yeniden doğuyoruz biz de ve onunla beraber işte ona bir şey yaptığında ben de istiyorum. İşte ona bir şey satın aldığında ben de bundan istiyorum gibi talepler oluşmaya başlıyor. Ben bunu fark ettim kendimde. Mesela Yaren doğduğunda ona bir oyuncak aldığımda kendime de alıyordum. <laughs> Hala öyle. Mesela ona hoş bir şey aldığımda kendime de benzerini almaya çalışıyorum. Yani içimdeki çocuk sanki istiyormuş gibi. Bazen de ona yaşından büyük şeyler alıp ben de giyiyorum. Mesela bir tane mont aldım önümüzdeki kış giysin diye. Ve dedim ki umarım bunu çok eskitmez, ben giyerim. Bu da minyon olmanın avantajları galiba yani. Bir başkası bunu herkes yapamaz yani. <laughs> Yüzde birlik kısma giriyorum ben. <laughs> Boyum ve kilomla falan. Neyse. Demek istediğim kendi tekamül yolculuğumuzda e, çocuk bakımı o kadar önemli bir yere sahip ki bunu kanalize etmek bizim elimizde. Bunu nasıl gördüğümüze göre değişir. Benim gerçekten ruhsal uyanışım, farkındalığım, bilinç sıçramam e, Yaren'in dünyaya gelmesiyle başladı. Çünkü baktım böyle içimde biriktirdiğim bazı şey duygular var. Açığa çıkmamış e, bir tarafım var. Çocukken de şey bir biriydim yani biraz daha sıra dışı mı diyeyim, e, meraklı, işte yeni şeyler denemekten hoşlanan e, ve bunun tasvip edilmeyeceğini hissettiğim ve bildiğim ve tecrübe ettiğim için genellikle gizlemeyi tercih ediyordum. Yani gizleyerek büyüdüm aslında bazı şeyleri. İşte derste, derse girmemek olabilir. İşte uç örnekler var ama bunları saymama gerek yok. Sizler de üç aşağı beş yukarı benzer olaylar yaşamışsınızdır çocukken. E, ve bunu gizleme sebebi aslında ne? Çocuğun kendini şu anlamda güvende hissetmemesi. Ya ben bunu söylersem sevilmem, onaylanmam, kötü hissederim, utanırım, suçluluk duyarım hislerinden dolayı bunu gizlemeyi tercih etmişim.
Şu da ilginç bir şey. Mesela dört kız kardeşiz ve hepimiz çok farklıyız. Sanki annelerimiz farklı. Sanki bizi yetiştiren ana babalarımız farklı insanlarmış gibi hepimiz farklı tipler olduk. Ben hatırlıyorum mesela benim kardeşlerim, ikiz olanlar, annemlerden bir şey gizlemezdi yani. An, okuldan gelirlerdi daha yani formalarını çıkartmadan bütün okulda yaşadıklarını anneme anlatırlardı. Ben seçerek anlatıyordum. <laughs> Çünkü her şeyi anlatamam yani. yüzde altmışı, yüzde yetmişi annemin hoşuna gitmeyecek şeylerdi. Tabii şu an geldiğim noktada e, en çok ünvan sahibi de <laughs> benim. Şöyle falan. E, krizi fırsata çevirmişim. Gerçekten tebrik ediyorum kendimi. E, sanki farklı anne babaların çocuklarıyız. Onlarda farklı çıktılar oluştu. Ben de farklı. E, o yüzden e, bence çocuğun karakterine göre de değişiyor anne babanın e, şeyi, yetiştirme şekli. Benim mesela bir tane daha çocuğum olsa belki o bambaşka bir şey olacaktı büyüdükçe. Farklı bir karakter izleyecektim. Şimdi mesela benim e, kızımda fark ettiğim şey fiziksel teması çok seviyor ve işte sürekli sevgi sözcükleri, sürekli işte yapışalım, birbirimize dokunalım, birbirimizi sevdiğimizi söyleyelim falan. Ve ilginç yani ben bundan aslında hoşlanmıyordum. Bana çok zor geliyordu beraber olmak. Bu da aslında kodlarla alakalı. Yani hem kod hem karakter meselesi. Ama sanki öyle bir düzen ki çocuğun sende aşman gereken özellikleri, biraz daha esnemen gereken nitelikleri ortaya çıkarmak için geliyor gibi. Yani tekamül için öyle güzel bir örnek ki çocuk sahibi olmak. E, bu yüzden hem çok riskli hem de bir kadın için bence en geliştirici yollardan bir tanesi. Tabii ki bu beni geliştiriyor diye de challenge yapıp çocuk dünyaya getirmenin de alemi yok yani. Çünkü bu çok e, hayatın boyunca hani ölene kadar sorumlusun gönül bağı kurduğun her şeyden diyor ya Küçük Prens'te, tilki diyordu galiba. O yüzden gerçekten buna kararlı olduğunuzda evet ben bu çocuğun tüm sorumluluğunu ruhsal olarak da maddi olarak da üzerime almaya niyet ediyorum dedikten sonra yapılabilecek bir şey. Ben bir ara şey diyordum hatta, bana üç tane doktora tezi konusu versinler, tez yazayım ama çocuk büyütmeyeyim. Yani bana o çok daha zor gelmişti. Bir insanın sorumluluğunu alıyorsun, onun duygusal ihtiyaçları var. Bir de onun duygusal ihtiyaçları ortaya çıktıkça sen tetikleniyorsun. İşte geçmişe dair anılarını depreştiriyorsun. İşte ben ona böyle yapıyorum, bana böyle yapılmadı ya da işte ben mesela bir şey yapmıyorum. Ailem bana bir şey yapmış oluyor o konuda. Hep sürekli kendini zihinsel olarak mukayese ediyorsun. Artılarını, eksilerini hesaplıyorsun. Bir kabullenememe oluyor.
Ama yani şu da var ki hani bunu hep söylüyorum ya, ruhsal kontrat denilen bir şeye ben inanıyorum. Ben e, bunu tecrübe etmek için gelmişim ailemde. Yaren de e, beni tecrübe etmek için, benim sevgi stilimi, benim onu yetiştirme tarzımı tecrübe etmek için gelmiş. O yüzden e, birine çok eksik, birine çok fazla, biri mutedil gibi yorumlar yapmak için de e, yapmak da çok bence şey olabilir. Fazla yargılayıcı olabilir. Şöyle düşünüyorum artık. Mesela modern psikoloji tarihini okurken orada psikologların yaşamında dikkatimi çeken nokta her psikoloğun yaşamında mutlaka iz bırakan belirli olaylar olmuş ebeveynleri tarafından. Kiminin ki mesela ben okuduğumda bu da yani çok önemli bir şey değil aslında, bunu yazmışlar falan ama diyorum. Sonra bakıyorum ki o çocuk karakteri ve zihninde kodladığı dünyasından dolayı bu olayı çok farklı tanımlamış kafasında. Ve bundan dolayı krizi fırsata çevirerek kendini iyi yöne kanalize ederek aslında yeni bir ben dünyaya getirmiş. Yani bu tarz insanların aslında daha çok başarılı olabildiklerini de görüyorum. Ama yani yine de acıdan öğrenerek, acıdan tecrübe ederek iyiye gitmek sanki zora talip olmak gibi. Yani illa bir acı tecrübe mi yaşamak gerekiyor gelişmek için mesela? Ya da bunu e, farklı bir perspektiften de değerlendirelim. Anlam dediğimiz şey aslında hepimiz için değişen bir şey. Hakikati e, olaylara verdiğimiz anlamla şekillendiren bizleriz. Bir olay yaşanır mesela, kimi bir şey söyler, kimi başka bir şey söyler. Bu neyle alakalıdır? Zihnimizdeki kalıplarımızla alakalıdır. Yani anlam dediğimiz şey dediğim gibi herkese göre değişiyor. Bu yüzden e, yaşadıklarımızı hem çocukluğumuzda ya da kendi çocuğumuza yaşattıklarımızı anlam eksenli düşündüğümüzde oradaki hayrı görebiliriz ve bu bizi aslında bir noktada da e, vicdanen de rahatlatabilir bence. Yani bazen ben kızımı yetiştirirken belli noktalarda aksayan yönlerimi gördüğümde kendime diyorum ki e, bu kadar haksızlık etme kendine ya, senin de bir e, sınırın var. Bu kadar elinden geliyor ve gerçekten hani elimden geleni de yapmaya çalışıyorum. Çünkü bende olan malzeme bu kadar. Bende olmayan bir malzemeden bir şey veremem mesela. Belki de diyorum onun bu dünyaya geliş amacı buradaki benim eksik yönümü fark edip bu yönden parlayarak bu konuda bir başarı geliştirmesidir. Biraz da bence çocuk yetiştirirken buna dikkat etmeliyiz. Tabii bundan dolayı da salmaya gerek yok yani. Mesela şey, şu tarz söylemler beni üzüyor. Ya bunun yediği önünde yemediği arkasında ya. Bizim zamanımızda böyle miydi işte, her şeyini alıp satıyoruz, giydiriyoruz. Keşke mesele bu kadar basit olsaydı. Yani giydirmek, her gün et tavuk yedirmek değil maalesef. Çünkü bunlar çocuğun beklentisi değil ya.
Ben çocukken ne yediğimi hiç hatırlamıyorum. Annem çok güzel patates kızartırdı mesela. Çok güzel makarna yapardı soslu. Hep böyle güzel bizi beslediğini hatırlıyorum. Sık sık dışarıda yedirdiğini. En iyi şekilde beslenmemiz için uğraştığını hatırlıyorum. Giyim kuşam manasında da öyle. Kendisini giymeyip bizi giydirdiğini. E, yani o zamanlarda e, aslında yaşam şartları şimdiki kadar bol ve bereketli değildi. Ona rağmen elinden geleni yaptılar. Ama önemli olan aslında ruhsal doyuma ulaştırabilmek. Bu da çok zor çünkü senin kendine ait bir karakterin var. Çocuğun da var bir karakteri ve senin hani birden fazla çocuğun var. Hepsinin kendine ait bir karakteri var. Senin aslında onları travmasız ve acısız bir şekilde büyütebilmek için e, her şeyi bir kenara bırakıp bayağı böyle liste hazırlayıp Rezan böyle, o böyle, şu böyle, onun işte tetikleyen şeyler bunlar, onun hoşuna gidecek hobiler bunlar, onu üzmemem için bunlar gerekiyor, onu mutlu etmem için bunlar gerekiyor. Tek tek yazacaksın. Bunları uygulamaya çalışacaksın. Aslında hayat bu kadar karmaşık değil ya. Yani çok fazla zihinle hareket ettiğimiz için bu kadar plana ihtiyaç duyuyoruz bence. Ruh beden bütünlüğü diyorum ya sürekli. Topraklanmak diyorum. Bu ruh beden bütünlüğünü sağladığında aslında sezgisel annelik de yapabilir bence insan. Sezgileriyle, zorlamadan. Bazen ben mesela istemediğim şekilde Yaren istediği için bir şey yapıyorum ve o bana soruyor dakikasında. İstemiyorsun değil mi bunu diye. Çünkü frekans dediğin şey çocuk alıyor yani. Bir de o bizden daha zeki. Onlar bildiğim kadarıyla beta frekansındalar. Yani bütün enerjilere daha fazla açıklar. Senin o gergin yüzün, e, çocuk sen onun dediğini yapmış olsan bile bilinçaltında bunu arzu etmediğini fark ediyor. Bu yüzden aslında annenin kendini e, tekamül sürecine sokması çok değerli. Sen ne kadar ruhsal olarak sağlam olursan çocuğuna sezgisel bir şekilde kendini annelik yaparken bulacaksın ve o çocuk senden o zaman tatmin olacak. O yüzden bir kadının, bir annenin kendine vakit ayırması çok değerli. Ben mesela Yaren küçükken işte arkadaşlarımla buluşmaya giderdim. Hatta tatile giderdim iki üç günlüğüne. Yaren babasında kalıyordu. Ve o zaman benim arkadaşlarım bana açıkça söyleyenler de oluyordu. Ya nasıl içine siniyor ya? Yani çok küçük değil mi daha, nasıl bırakıyorsun gibi. Ama ben o kafayı toplamadan çocuğuma nasıl gidebilirim? Ve gerçekten geldiğimde çok daha iyiydim. Daha iyi hissediyordum. Yani Virginia Woolf'un bir kitabı var ya, Kendine Ait Bir Oda diye. Her kadının kendine ait bir odası olması gerektiğini düşünüyor. Kitap bunu anlatıyor. Bu çok doğru bence. Kadın kendini yeniden yapılandırması gereken bir varlık. Tabii ki erkekler de böyle.
Ama kadının daha fazla e, bu hayat şartlarında sorumlulukları var ve daha fazla bölündüğümüz için bu zihni toparlayabilmek ve enerjisel bütünlüğümüzü yakalayabilmemiz için zamana ihtiyacımız var. Çocuk bu bütünsel enerjiyi istiyor bizden. Bakın mesela her çocuğun her istediğini yapmak da değil mesele bence. Çocuğun yapmak istediği şeyi öyle bir reddedersin ki çocuk der ki ya benim annem ne kral insan ya. Adamsın sen <laughs> ya. Yani çocuğun size olan sevgisi ve hayranlığı artar ve sizden ilham alır. Büyüdüğü zaman sezgileriyle hareket etmeyi de bizden öğreniyor çocuklar. Yani hayır demem, demeyi de aslında biz öğretiyoruz ama hayırı o kadar güzel söyleyeceğiz ki, o kadar ona o ışığımızı yansıtacağız ki mesela çocuk bu hayırdan rahatsız olmayacak, aksine ders alacak. Yani bir öğretmenlik okulu gibi olacak evin içi. Buna ulaşabilmek için de dediğim gibi kadın kendine vakit ayırmayı bilmeli bence. <clears throat> Bu sadece illa birkaç gün bir yerlere kaçmak gitmek değil. Tek başına sinemaya gitmek olabilir. Ee, o akşam uyuduğunda yazı çalışması yapmak, güzel bir kahve içmek, kendini onurlandırmak, anı yaşamak. Bunlar e, aslında bunlara çocuğun da şahitlik etmesi gerekir bence. Ben işte yazı yazdığımda Yaren mesela gelip içsel çalışma mı yapıyorsun diyor. <laughs> Çocuğun e, kültürüne de katmış oldum şimdiden bunu. Ve doğduğundan beri beni işte kitap okurken, yazı yazarken, kendimle meşgul olurken, yani bir hobiyi geliştirmeye çalışırken gördü beni. Bunu eğer kullanabilirse umarım görür yani buradaki ışığı. Kendi yaşamında da aslında e, kendini öncelemesi gerektiği ve kendini geliştirmek için bir şeyler yapması gerektiğini öğrendi. Tabii ki bununla beraber e, davranışlara da sirayet etmesi gerekiyor. Çocuğun bunu görmeye de ihtiyacı var diye düşünüyorum. Çok kutsal bir meslek. E, bu hayattaki en ağır, en zor mesleklerden bir tanesi ama dediğim gibi onu ağır yapan aslında bizim zihin kalıplarımız. Ruh ve beden bütünlüğünü sağladığımızda hakikatin kapılarını bize açtığını göreceğiz ve zorlanmadan aslında akış halinde var olarak sadece varlığımızla anne olabilmeyi öğreneceğiz diye umuyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım annelerimize ışık olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.